Boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. FETÖ artıklarına da, yirmi sekiz Şubat artıklarına da asla boyun eğmeyeceğiz. on yedi yirmi beş saatlerini on yedi yirmi beş ayarlayanlar, o günlerde FETÖ'nün sözcülüğünü yapanlar, bugünlerde Gelecek Partisi'ne sataşmaya kalkmasınlar. Bilsinler ki bizim mazimiz de temizdir, geleceğimiz de temizdir. Bizim FETÖ'ye karşı verdiğimiz mücadele de açıktır. P K K'ya karşı verdiğimiz mücadele de açıktır. yirmi sekiz Şubat'a karşı verdiğimiz mücadele de açıktır. İktidar ve yirmi sekiz Şubatçı ortaklarının Türkiye'si adaletsizliğin, hukuksuzluğun ve zorbalığın olduğu bir Türkiye'dir. Herkes kendilerine itaat etsin, kayıtsız şartsız itaat etsin istiyorlar. Farklı bir düşünce serdedilmesine, farklı bir görüş bildirilmesine asla tahammülleri yok. Farklı bir düşünceniz, görüşünüz, bağımsız bir yapınız varsa tehdit görülüyorsunuz ve işte şehir üniversitesi gibi cezalandırılıyorsunuz. Geçen hafta Erdoğan sosyal medyanın kendileri için ne kadar önemli olduğunu anlatıyordu gençlere. Hatırlayacaksınız o malum programda. Hani şu Türkiye dislike yani beğenmeme rekoru kıran konuşması. Orada sosyal medya çok önemli diyordu. Üzerinden dört gün geçti. Aynı Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyayı, YouTube'u kapatacağız dedi. Kapatmaya alıştılar bunlar. Kapatmadan edemiyorlar. İlla bir şeyleri kapatacaklar. YouTube'u, Twitter'ı, Instagram'ı, üniversiteyi ama en önemlisi vicdanlarını kapattılar, vicdanlarını. Yüreklerini kapattılar. Sizden her şey beklenir. Ülkeyi bir kabile devleti gibi neredeyse, bir aile devleti aklıyla yönetenlerden her şey beklenir. Peki rahatsızlık ne? Niye sosyal medyayı kapatmayı gündemlerine aldılar? Bir yasal boşluk mu var? Hayır. Bugün sosyal medyada bir suç işlenirse uygulanacak müeyyideler var. Bu platformlarda bir suç işlenirse gereken yapılabilecek yasal çerçeve var. Yeni bir düzenlemeye de ihtiyaç yok. Suç işleyenler çok rahatlıkla yakalandığı gibi cezalandırılabiliyor. Ama bir farkla. İktidarın trolleri, arsızları, çeteleri sırtlarını devlete dayayarak rahatça sayıp sövebiliyorlar. Bu ülkenin en saygın insanlarına itibar suikastı yapabiliyorlar. Onlar hakkında hiçbir yasal işlem yapılmıyor. Ellerini kollarını sallayarak dolaşıyorlar. Devam ediyorlar yazmaya çizmeye. Ancak iktidarı rahatsız eden herkesle ilgili hemen yasal işlem başlatılıyor. Arkadaşlar, ortada bir yasal boşluk yok. İnisiyatif farklılığı var. Kendilerinden yana olanlara tamamıyla inisiyatifler açık ama kendilerine karşı olanlara kapalı. Bu ülkenin kadınlarının hepsi onurludur.
Sayın Esra Albayrak aleyhine yapılan o çirkin saldırıları üniversitenin kapatıldığı gün yüreğimiz yanarken en şiddetli şekilde kınadım. Bugün de kınarım, yarın da kınarım. Kadın onurumuz, namusumuzdur, kutsalımızdır. Kimseye onu dokundurtmayız. Ama diğer siyasi liderlerin aileleri de kutsaldır. Başak Demirtaş'a bir şey yapıldığında da karşı çıkmıştık, karşı çıkmaya devam ederiz. Bizim için şu veya bu ideoloji yoktur. Bizim için sadece ve sadece insan onuru vardır. Siyasi mücadelemizi yaparız. Ama kim kadınımıza el dil uzatmaya kalkarsa Gelecek Partililer olarak dimdik onlara karşı ayakta durur, her türlü mücadeleyi veririz. Kadın ve aile kutsalımızdır. Dokundurtmayız, dokunulmasına izin vermeyiz. Burada çifte standart açık. Bir tarafa açık, her türlü sayıp sövmek serbest, diğer taraflara yasak. Geleneksel medyayı kontrolleri altına aldılar. Şimdi orada kimin konuşacağına, kimin neleri söyleyeceğine hatta karar veriyorlar. Çıkmadan pazarlıklar yapılıyor. Bütün Türkiye'den soruyorlar, Sayın Başbakanım niye sizi medyada göremiyoruz diye. Çok açık. Her gün bizi tartıştıkları televizyon kanalları bizi ekranlara çıkarmaktan çekiniyorlarsa bunun bir tek sebebi var. İktidar baskısı, iktidar baskısı, iktidar baskısı. Bir takım yasaklar hemen gündeme geliyor. Geleneksel medya kanallarında sizi rahatsız edecek hiçbir konuşma, hiçbir haber yapılamıyor. Ama sosyal medya platformlarını kontrol altına alamıyorsunuz. Mesajları, haberleri, kişileri engelleyemiyorsunuz. Sizi asıl rahatsız eden bu. Şimdi o zaman söyleyin. Bize medyayı kapatsalar, değerli kardeşlerim, bize medyayı kapatsalar, sosyal medyayı bile kapatsalar, milletin kalbini bize kapatabilirler mi? Biz Gelecek Partiler olarak her sokağa ineriz, her mahalleye gideriz. Türk mü, Kürt mü, Sünni mi, Alevi diye bakmaz. Her kapıyı çalar, her kardeşimizi bağrımıza basar, herkesle buluşuruz. Medyayı kapatabilirler, sesimizi kısamazlar. Sesimizi duyurmamak için mikrofonları kapatıp bütün kanalları aleyhimize çevirebilirler. Ama sesimizi sustursalar, yüreğimizi susturamazlar, susturamayacaklar. Saraylar onların, meydanlar bizim, medya onların, yürekler bizim, kalpler bizim, zihinler bizim.
Sizden başka kimse konuşmasın. Sizin fikirleriniz, görüşleriniz dışında hiçbir görüş ortaya konulmasın istiyorsunuz değil mi iktidar sahipleri? Sosyal medyadan rahatsızlık duymanızın temel sebebi bu. Gençler, Gelecek Partisi sosyal medyayı, interneti sizlerin bu çağdaki en önemli özgürlük alanınız olarak görmektedir. Şu, bu alana kim elini uzatırsa karşısında Gelecek Partisi'ni bulacaktır. İktidarın gelecek vizyonu açık. Üniversiteyi kapat, sosyal medyayı kapat, Türkiye'yi kapat. Bizim de gelecek vizyonumuz açık. Üniversiteleri açacağız, medyanın önünü açacağız ve Türkiye'yi dünyaya açacağız Allah'ın izniyle. Peki kardeşlerim, sizlerin huzurunda bir kez daha soruyorum. Siyasi rekabetin de bir ahlakı ve namusu yok mudur? Siyasi rekabet ederken birbirimize saygı duyamaz mıyız? Sizi kötülük yapmaktan bu iktidarı alıkoyacak hiçbir değerleri kalmadı mı? İktidarınızı korumak için her şeyi mübah mı görüyorsunuz? Türkiye yönetenlerin iktidarda kalmak, bir gün daha fazla kalmaktan başka bir gündemleri, hedefleri, vizyonları bulunmamaktadır. Türkiye derdi olmayanların, millet derdi kalmayanların, adalet meselesi olmayanların milletimizin geleceği için söyleyecekleri de kalmamıştır. Onun için hep geçmişi konuşuyorlar. Onun için adaleti, hukuku, hakkaniyeti, ahlakı, eşitliği, özgürlüğü duyunca rahatsız oluyorlar. Onun için milletimize umut vermek yerine korku veriyorlar. Onun için farklılıklarımızı zenginlik olarak görmek yerine tehdit gibi görüyorlar. Onun için kutuplaştırıyorlar. Onun için seksen üç milyon insanımızı bir araya getirmek yerine ayrıştırıyorlar. İşte gördünüz, geçtiğimiz yirmi dokuz Haziran pazartesi sağlayan, bağlayan gece. Bir gece yarısı kararıyla Türkiye'nin en kaliteli kurumlarından birinin Şehir Üniversitesi'nin kapısına kilit vurdular. Bütün karanlık işlerini gece karanlığında çeviriyorlar. yirmi sekiz Şubat'ta yerlerde sürüklenenlerin, hapislere girenlerin, okullardan atılanların kurdukları bir üniversite bizzat Tayyip Erdoğan tarafından zorbalıkla ve baskıyla kapatıldı. Bu zalimliği, bu gaddarlığı, bu vicdansızlığı niye yaptılar biliyor musunuz? Bu kirli karara imza atan Cumhurbaşkanı Erdoğan, başta muhafazakar, dindar kesimler olmak üzere bütün topluma şu mesajı vermeye çalışıyor. Ya boyun eğeceksiniz ya da tasfiye olacaksınız. Bir de biz de buradan sesleniyoruz. Onurlu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerimin bu yaşananlar karşısında içlerinin kan ağladığını ben biliyorum. Ben o kitlelere genel başkanlık yaptım. Mitinglerine katıldım. O kitlelerin gönlü bu iktidarın uygulamalarından rahatsızdır.
Onların vicdanı bu iktidarın, onların çocuklarının okuluna gittiği üniversitelerin kapatılmasından rahatsızdır. Evet, şehir hepimizin, şehir öğrencileri öyle diyordu, şehir hepimizin. Biz bir de şunu söylüyoruz. İstanbul şehri de bizimdir ve bizim olacak. İstanbul Gelecek Partisi'nindir ve Gelecek Partisi İstanbul'da geleceği inşa edecek inşallah. Binlercesinin çocukların okuduğu şehir üniversitesinin kapatılmasını Cumhurbaşkanı en başta kendisine oy vermiş o AK Parti kitlelerini açıklayamaz. Ama geldiğimiz nokta herkesin başını ellerinin arasına alıp düşünmesini gerektiriyor. Artık Cumhurbaşkanı iyi ama çevresi kötü aldatmacasının daha fazla savunulacak tarafı kalmamıştır. Türkiye'deki adaletsizliğin, hukuksuzluğun, yasakçılığın, baskının, kötü yönetiminin sorumluluğu bizatihi Sayın Erdoğan'ın omuzlarındadır. Çünkü çevresini de bu cuntacı odaklarla dokuyan bizzat kendisidir. İktidarın yolu da, yol arkadaşları da ortada. Milletimiz olan biteni engin ferasetiyle görüyor, hiç merak etmeyin. Anadolu'nun her yerinden gelen haberler bunu görüyor. Şehir Üniversitesi'ni kapatma kararı aslında özgüven ve birikimden yoksun olanların, yani özgüveni ve birikimi olmayanların nitelikli kaliteye düşmanlıklarının eseridir. Kendi birikimine güvenemeyen ve özgünü, özgüvenini kaybeden otoriter yöneticiler iki yolu tercih ederler. Senden daha nitelikli olanları ya tasfiye et ya da boyun eğdir. Bugün olan da budur. Şehir Üniversitesi'nin kalitesi onları korkuttu. Zannediyorlar ki kalite standardı ortadan kalkınca kalitesizlikleri görünmez olur. Mesela sıfır makaleli rektörlerin olduğu bir ortamda cehaletin örtülmesi daha kolaydır diye düşünüyorlar. Ama beni asıl üzen, daha önce nitelikleri ve şahsiyetleriyle tebarüz etmiş, benim de şahsen tanıdığım YÖK üyelerinin, akademi mensuplarının, milletvekillerinin, sivil toplum temsilcilerinin bilge lider Aliyan'ın yakındığı taktik sessizliği tercih etmiş olmalarıdır. Kendilerinin de vaktinde takdir ettikleri, içinde bulunmaktan hisseyab olup mutlu oldukları bir vakfa kayyum atanması ve neticede Türkiye'nin kısa sürede en kaliteli üniversiteler arasına giren Şehir Üniversitesi'nin kapanması karşısında vicdanları harekete geçer diye düşündüğümüz dostlarımızın sükutu, emin olun, kibirle ve kinle bu üniversiteyi kapatanlar kadar belki daha fazla bizi üzmüştür.
Bu sükût edenler zannediyorlar ki bir müddet sonra bu fırtına geçer ve onlar da kaldıkları yerden medeniyet, hikmet, irfan, bilgi, özgürlükler diye ahkam kesmeye devam ederler. Bu dostlarımız unutmasınlar. Siyasette taktik adımlar mazur görülebilir belli ölçüde. Ama ilim hayatında asla. Elde ettiklerini düşündükleri mevki, makam ve statü gibi, statü gibi taktik kazanımlar için susanlar bir müddet sonra önce kendi vicdanlarınca, sonra hafızası son derece kuvvetli olan tarih nezdinde mahkum edilirler. Onları bir kez daha düşünmeye ve vicdanlarından gelen derin feryadı duyarak tepki vermeye çağırıyorum. Onlar da bilmelidir ki hiçbir güç vicdanlardan daha belirleyici, hiçbir makam savunulan değerlerden daha kıymetli değildir. Hiç kimse ilme ve vakıf geleneğine darbe vurulan yirmi dokuz Haziran gecesini unutturamayacaktır. yirmi dokuz Haziran'ı Gelecek Partisi olarak her yıl Akademik Özgürlükler Günü olarak anacağız. Nasıl on beş Temmuz unutulmamışsa böyle gecelerde unutulmayacak.